Röportajımızı kabul edip bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İzmir nokta, hoş bulduk.
Hoş geldiniz diyelim. Sağ olun.
İzmir nokta haber sitesi için kendinizi tanıtır mısınız kısaca?
Ee, ben Mithat Tekin, Torbalı Belediye Başkanı. İşte Nisan ayında e, belediye başkanı vefat etti.
Hı hı.
Onun yerine mecliste arkadaşlarımız beni seçtiler. İşte bir buçuk yıldır da Torbalı Belediye Başkanlığı görevini sürdürüyoruz.
Belediyeyi devraldığınız günden bugüne bakarsanız sizin gözünüzde Torbalı'da neler değişti?
Tabii devraldığımız günden bugüne kadar Torbalı'da ilk devraldığımda bütün sokaklar kazılmıştı. Ee, Büyükşehir Belediyesi İZSU'nun altyapı çalışması vardı.
Hı hı.
Tabii çalışmalar bayağı uza, uzun sürdü. Çünkü Torbalı'nın bütün sokakları kazıldı. Biraz sıkıntı yaşadık ama çok şükür şu anda sıkıntılar giderildi hepsi. Asfaltlarımızı yaptık. Gayet iyi bir şekilde gidiyoruz yani.
Bu dönemde yapılması yarım kalan projeler var mı acaba?
Ya şimdi bizim meydan projemiz var. Belediye hizmet bina projemiz. Ama tabii bu ekonomik krizden her şey 3-4 kat arttı yani biliyorsunuz siz de.
Hı hı, evet.
Onun için şu an onu gerçekleştiremedik ama yaptığımız işler var tabii ki. Bu e, Subaşı'da bir düğün salonu yaptık. Yazlık düğün salonu, kır düğün salonu. Bir tane kafeterya yaptık. Pancar'da gene aynı şekilde bir tane yazlık düğün salonu, kır düğün salonu diyelim, kafeterya. Bir tane taziye evi yaptık. E, Ayrancılar'da iki tane taziye evi yaptık. E, parklar yapıyoruz. Yalan 10 kadar parkımız var. İnşaatları devam ediyor. Yani sağlık ocağı Özbey'de ihtiyaç vardı.
Özbey'de sağlık ocağı.
Tabii halkın talebi. Sağlık ocakları yoktu. Oraya bir tane sağlık ocağı yaptık. Onu da bugünlerde teslim edeceğiz herhalde.
Anaokulumuz var.
Yani bunun yanında işte okullardan istek geliyor, eksikler oluyor, tamamlıyoruz. Boyadır, camilerimizin bakımları, şeylerini yapıyoruz yani. Öyle.
Belediye başkanlığına tekrar aday olmayı düşünüyor musunuz?
E tabii düşünüyoruz yani. İşte Allah kısmet ederse bakalım artık yani.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sizin gözünüzde diğer partilerden ayıran en önemli özelliği nedir?
Ya biz tabii demokrasiyi en çok yaşayan parti biziz yani. Cumhuriyet Halk Partisi. Yani başka partilerde tek lider ne desem onun sözünden çıkılmaz ama bizim partimiz öyle değil. Çok seslilik olduğunu düşünüyorum. Yani daha demokrat olduğumuzu düşünüyoruz yani.
Eski e, Halk Partisi Genel Başkanı Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal'ın CHP'den ayrılmasını nasıl yorumluyorsunuz istifa etmesini?
Yani bu biz bilemiyorum. Kendi tercihidir. Yıllarca babası genel başkanlık yapmış bir insan. Deniz Baykal. Yani bu hastalığında bile gene milletvekili olarak, milletvekilimiz olarak devam ediyor. Artık kendi tercihidir, kişisel tercihlerimiz biz bir şey diyemeyiz yani.
Erken seçimle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Ya erken seçim zaten az kaldı. Erken gece artık zamanında diye. Ee, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı aday olacak, olamayacak diye. Onun için erken seçim gibi düşünülüyor.
Hı hı.
Öyle görüyoruz işi. O artık zaten pek de bir şey kalmadı seçime şurada 6 ay gibi bir şey kaldı.
Hani hep halk sizden istekte bulunmuştur bu zamana kadar. Sizin halktan bir isteğiniz var mı?
Ya bizim halktan ne olur? Halkımızın mutlu, huzurlu olmasını isteriz. Bol kazançlarını dileriz. Yani halkımız için çalışıyoruz zaten yani.
Anladım başkanım.
Onları iyi vakit geçirmeleri için. İşte parklar yapıyoruz dediğimiz gibi. E, sokakları, işte asfaltlı caddeleri. E, temizlik tabii önemli. Çöplerin <clears throat> her gün gününde saatinde toplanıyor. O konuda Torbalı olarak şanslıyız yani. Evet.
Eklemek istediğiniz sizin bir şey var mı?
Yok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bana bu imkanı sunduğunuz için.
Seçimlerde başarılar diliyoruz o zaman başkanım.
Sizin bir isteğiniz varsa buyurun yani bizden de.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.